Melina. Ne oldu? Kan mı aldılar seni? <laughs> tamam bak bak kedi de üzülüyor sana anneciğim. Bak yanına geldi. Gördün mü seni izliyor. Evet o evet, araba ne dedim <laughs> ki <laughs> Tamam anneciğim. İyileşeceksin. Söyle kediye söyle neler olduğunu söyle. Evde ne? ne yapıyorsun? Kediye anlat bakalım nasıl oldu. Ne güzel yapmış bu kediciği. Kediciği. Tik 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 tik. Gel bakalım. Gidik gidik gidik. Gidik gidik gidik. O kızıyormuş Dokunma diyor Merina. Bak yine gidik gidik gidik. Hadi girin gidik gidik yap. Gidik gidik yap. 50 bir firmalar ama göz yaşına kurban olsunlar anneciğim. Gidecek. Gide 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 gide. Oo. Oh. Tamam dokunmayalım kedi rahatsız olmasın tamam mı bebeğim? Sana da geçmiş olsun tatlım çok dikkatli olman lazım değil mi? Dur bakalım tamam. Haydi. O da hasta olmuş herhalde. Sıra bekliyor şu <laughs> anda. <laughs> evet hasta olmuş. Bekliyor o da. Kediciğim hasta mısın sen de? Bak Meloş da bekliyor. Mi? Sana nasıl bakıyor gördün mü? geçten geçti